Samsun'da önce tıra ardından da çam ağacına çarparak parçalanan Tofaş marka otomobilde bulunan sürücü kazayı ağır yaralı olarak atlattı. Kaza, Samsun'un Kavak ilçesi Samsun-Ankara karayolunun yirminci kilometresi Hacıömerli mevkiinde sabah saat sıfır altı otuz sıralarında meydana geldi. Ersin Köseoğlu idaresindeki Tofaş Doğan model otomobil aynı istikamette seyir halinde olan İbrahim Bostancı yönetimindeki çekici ve kömür yüklü tırın dorsesinin sol köşesine çarpıp yoldan çıkarak su kanalında iki yüz elli metre ilerledikten sonra çam ağacına çarptı.
Sen böyle biraz ilerle.
Parçalanan otomobilde bulunan sürücü Ersin Köseoğlu ağır yaralandı. Yaralı sürücü ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak ameliyata alındı. Araç sürücüsü Ersin Köseoğlu'nun geçtiğimiz ay alkollü araç kullanmak suçundan ehliyetine altı ay süreyle el konulduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.